İzmir Batı Ofisi'nden sevgili Mümtaz Bey burada. Geçen bir tecrübe paylaşımında şunu söylemiştim ben. Buyurun. Ne iş yapıyoruz diye sormuştum. Arkadaşlar hepsi işte gayrimenkul alım satımı yapıyoruz, kiralama yok dedim. Onlar tamam da o ikinciden sonra bir tane bir işimiz var bizim. Önce onu yapmamız lazım, ondan sonra diğerleri. Ne dediler? Benim şahsi görüşüm, birincisi bizim çok iyi bir tiyatro sanatçısı olmamız lazım. Tiyatro oyuncusu olmamız lazım. Mümtaz Bey de bir tiyatro oyuncusu.
Evet.
Aramızda çok başarılı tiyatro sanatçısı dostlarımız da var. Onların da başarılarını görüyoruz. Başarısının biraz da bu yönde olduğunu düşünüyorum. Onun da katkısı olduğunu düşünüyorum. Bir de şeyi sorayım, bu 6.40 nedir? Niye 7.45 değil, 9.15 değil de 6.40? <laughs> Söz sizde Mümtaz Bey, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Guru Bey. Çok sağ olun. Öncelikle 10 Kasım bugün ve liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bugün ben çok duygusal anlar yaşayarak güne başladım. Etkinlikte de oradaydım. Saatler 9'u 4 geçeden 6 geçeye geçseydi de, aylar Ekim'den Aralık'a geçseydi, 1937'den 39'a geçseydi de bu büyük liderimize doyamadık. Kendisini minnetle, rahmetle anıyorum. Tabii 6.40'ın bir hikayesi var. Ben öncelikle burada çok değerli üstadlar var. Gerçekten çok tecrübeli brokerlarımız var. Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum Coldwell Banker Türkiye Kıbrıs ailemize. Bu kadar ustalarla aynı sahnede olmak bile benim için büyük bir gurur, heyecan kaynağı. Gökhan Bey tırnaklarımın içi terliyor diyordu. Benimki oluk oluk akıyor şu anda. <laughs> Öncelikle bir kusurum olursa affola.
Yok o şeyden, iki gündür buradayız. İçerisi çok serin, burada çıkan herkes terliyor. Niye diyordum? Spotlar müthiş arkadaşlar, o terletiyor. Yani seninki heyecandan değil, spotlardan ya, rahat ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben 06:40 Mümtaz Önal, gayrimenkul danışmanı olarak daha 2 sene olmadı gayrimenkul sektörüne gireli ve yerel bir markada 2,5 ay gayrimenkul danışmanlığı yaptıktan sonra 7,5 ay yine bir Coldwell Banker ofisimizde gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Ve ondan sonra Coldwell Banker Batı ofisini abim Hacı Bektaş Önal'la birlikte kurma kararı aldık. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hikayemizden bahsedeceğim sizlere. Bu adam benim ikizim. Bilenler vardır galiba. Bu adam benim ikizim.
Bunun hangisi sensin?
Soldaki siyah kazaklı benim arkadaşlar. 176 kiloydum.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. 2 sene önce bu kilodaydım. İkizim diye espri yaptığım kişi, yani yine benim tabii, onu espri yapacaktım. Küçük kardeşim Burak'la beraber. Bu fotoğrafı niye özellikle koyuyorum? Fotoğrafta böyle bir oynama olmadığını ispatlamak için kardeşimle olan resmi koyuyorum. 2 sene önce başlamış bir hikaye bu. Burada biraz esprili, eşimin affına sığınarak her zaman bu espriyi yapıyorum. 2 sene önce memnun olmadığım her şeyi değiştirme kararı aldım. Öncelikle bedenimden memnun değildim. Bedenimi değiştirdim. Ondan sonra sektörümden memnun değildim. Sektörümü değiştirdim. Eşimin affına sığınarak devamlı bu espriyi yapıyorum. Hakkını helal etsin. Ve <laughs> eşimden memnun değildim. Ve eşimi değiştirdim. Şu anda çok mutluyum. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. 176 kilodan tam kendimi ikiye böldüm. Şu anda 88 kiloyum. Ve hayallerine ulaşmak için ölümü göze almış birisini kolay kolay yenemezsiniz diyorum benimle mücadele eden kişilere. Evet, 6.40'ın hikayesi şu. Bana tabii genelde deli diyenler oluyor. Ben 7 sene Turkcell'de, 7 sene Vodafone'da faturalı satış kanalı yöneticiliği yaptım. Başkalarının hayalleri için çalışırken 6'da kalkıyordum. Yine bu saatlerde işime başlıyordum. Ama bana sadece günaydın diyorlardı. Kendi hayalim için yapmaya başlayınca deli dediler. Aslında hiç değişik bir şey yapmıyordum. Yine güne çok erken başlıyordum. Bu gayrimenkul danışmanıyken de böyleydi. Şimdi broker olduktan sonra da bu şekilde devam ediyor. 6.40 ofisimizin açılış saati tarafımca açılıyor. Ve tabii asistanlarımız ve gayrimenkul danışmanlarımız saat 9'da ofise gelmeye başlıyorlar. 6.40'ın hikayesi bu. Niye buradan başlıyorum anlatmaya? Çünkü geçen sene tam bu kampta burada pastamızı üfledik. Bu güzel aileye katıldım. Öncelikle çok büyük gurur duyuyorum. Sizlerle beraber olduğum için, burada olduğum için her an bir şeyler öğreniyorum. 2018 Cem Blue'da arkasından koştuğum, ne olur nasıl başladınız bu sektöre, bana da anlatın, ilk portföyünüzü nasıl aldınız diye sorduğum değerli üstadlarla şu anda burada yani bir aradayım ve çok heyecanlıyım. O yüzden hepinize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yola çıkarken gördüğüm, tespit ettiğim, kendimce tespit ettiğim bazı hataları yapmamak üzerine kurulu bir yoldu bu. Ve 16 maddelik bir Batı Anayasası oluşturdum. Biraz analitik bir yapım var. Ve 16. maddesi de iş bu 15 madde uygulanacaktır, değiştirilmeyecektir, değişmesi teklif dahi edilmeyecektir diyor. 16 maddelik anayasamızı tek tek, tek tek, tek tek arkadaşlarımızla müzakere ederek oluşturduk ve uyguluyoruz.
Markamızı oluşturduk. Coldwell Banker Batı Gayrimenkul 0640, sonuna da ekliyorum. Burada recruiting konulu, yani bir yılda ofisin recruitingle belli bir yere gelmesi konulu bir sunum olduğu için o odaklı bir sunum bu. O yüzden yola bazı markalar belirleyerek çıktık. Öncelikle bir kahve gerçekten İzmir'de çok tuttu ve oturdu. Bir kahve, Come to Batı, 0640 gibi alt markalar oluşturmam gerektiğini hissettim. Ve nasıl CMYLMZ deyince Cem Yılmaz, Anı Yaşa deyince Vodafone, Soğuk içiniz deyince Coca-Cola, bira bu kapağın altındadır deyince Efes Pilsen, %100 deyince Tuborg akla geliyorsa, satışta da alt markaların önemini yıllarca kendi daha önceki çalıştığım kurumda da görmüş, tecrübe etmiş birisi olarak Come to Batı, Bir Kahve ve 0640 markalarının değerine gerçekten çok inandım ve kendimi de buna odaklamaya çalıştım. Yalnız alti40 Mümtaz'ı geçti. <laughs> Artık ben çok tanınmıyorum ama alti40 daha fazla tanınıyor. Bundan da hiç rahatsız değilim. Dediğim gibi Bir Kahve ve Come to Batı markaları da bizim tabelamızda bile yer almakta. İzmir Karşıyaka ilçesinden geliyorum ve Karşıyaka taraftarının çok sevdiğim bir sloganı var. Biz şampiyon takım sevmedik, sevdiğimiz takımı şampiyon yaptık diyor. Ben yol arkadaşlarımla, iş ortaklarımızla, gayrimenkul danışmanlarımızla da tabii ki bu yoldayız ama yola çıktığımız kişi bir avuç kişiydi. Bize ilk inananlarla bu yola çıktık. Ama şampiyon takım sevmedik ve sevdiğimiz takımı şampiyon yapmak istiyoruz. Daha bir şey başarabilmiş değiliz. İnşallah, inşallah bu sahnelerde kupa kaldırmak da bizlere nasip olur. Burada değerli hocamız Filiz Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Ondan aldığımız AMP eğitimini bıkmadan, usanmadan inatla uyguladık ve tam 3 dönem AMP mezunu verdik. Bir ay sürüyor bir AMP dönemi. Açıkçası bazı ilave ve haplarla, hap eğitimlerle 1,5 ayı buluyor. Ben toplamda yani 45 gün, 45 gün, 45 gün, toplam 4,5 ay boyunca her sabah 9-12.30 arası ofiste eğitim vermişim demektir bu. Toplam 3 dönem mezun ettik ve bunu yapmaktan da asla vazgeçmeyeceğiz. Gayrimenkul danışmanlarımızın verimliliğini maksimum seviyeye çıkartmak için aldığım bu muhteşem eğitim için Filiz Hanım'a, Coldwell Banker Türkiye ailesine çok teşekkür ediyorum. Ve bunun meyvelerini de biz yavaş yavaş, yavaş yavaş almaya başlıyoruz inşallah. Çok teşekkürler.
Dediğim gibi tabii AMP'nin içinde de olan, Blue Start eğitiminin de içinde olan bazı gündemler, maddeler var. RPA gibi, pazarlık gibi ama biz ofiste alt eğitimlerle de bütün gayrimenkul danışmanlarımızı da içine alarak, hatta bazılarını sektör profesyonellerini de açarak bülten, bölge bülteni, RPA, pazarlık, NLP, beden dili, veri tabanı ve takvim entegrasyon, bölge çalışması, satış kapama ve smart hedef belirleme ile alakalı AMP'nin dışında da devamlı hap hap eğitimler vermeye devamlı olarak devam ettik. Zaten sosyal medyada da hepsini duyuruyoruz. Ve tabii ki ofiste olmazsa olmazımız role play. Ben 8 yıldır tiyatro sahnesindeyim. Daha 8 sene oldu ama İzmir'de bir özel bir tiyatronun ilk kurucularındanım. Ve doğaçlama tiyatro yaparak başladık. Burada tabii tiyatro konusunda üstadlarımız var. Onlara da saygılarımı sunuyorum. Bir bar tiyatrosu yaparak başlamış bir hikaye bu. Mahşeri Cümbüş'ü biliyor musunuz? Doğaçlama tiyatro. Mahşeri Cümbüş'ü biliyorsunuz.
Evet.
Mahşeri Cümbüş'ün tarzında biz Doğaçlama Kumpanyası adında İzmir'de Sardunya Bar'da bir bar tiyatrosu yapıyorduk. Halen daha yapmaya devam ediyoruz. Dönüşte salı günde oyunum var. İzmir'deki herkesi davet etmiş olayım. Ve bu role play yaparken haliyle çok zorlanmadığımı itiraf edeyim. Suflör ve dörtlü dönme teknikleriyle çok hem enerjik, <clears throat> hem eğlenceli hem de öğretici role play'lerimiz var ve biz bunu her ofis toplantımızda kesinlikle en az bir saati role play'lere ayırıyoruz ve ayırmaya da devam edeceğiz. Ve ben bunun üzerinde çok durdum. Sosyal medyada da özellikle yaptım. Hepsini de canlı yayınlarda duyuruyorum. Özel saha koçluğu ve mentörlüğü. Çok sevdiğim bir Kızılderili atasözü var. Söylersen unutabilirim, gösterirsen anımsayabilirim ama beni de katarsan anlarım. Bununla yola çıktık ve onlarla yarımşar gün saha koçluğu ve mentörlüğü sağlıyoruz. Bektaş Bey'le birlikte. Ve onlar nerede kendini eksik hissediyorsa, nerede kendini geliştirilebilir buluyorsa onu yapalım diyoruz. Yani randevu almakta eksiksen yarım gün boyunca seninle randevu alalım. Portföy görüşmesinde eksiklik hissediyorsan birlikte portföy görüşmesi yapalım. Bölge çalışması yapmak istiyorsan birlikte bölge çalışması yapalım. Her şeyde okeysen birlikte içelim diyorum. Yani o yarım günü beraber geçirelim. Bu benim için çok önemli. Sabah AMP, öğleden sonra saha koçluğuyla bütün günüm geçiyor.
Ve tabii kurum aidiyeti bizim için çok önemli. Kurumumuzun bütün organizasyonlarına tam ve eksiksiz katılmaya özellikle özen gösteriyoruz. Bu konuda arkadaşlarımızı devamlı destekliyoruz. Yani Ankara'daki 30 Ağustos etkinliğinden tutun, ofis açılışlarımızdan tutun, Cem Blue'lar, Blue Day'ler, Global Luxury eğitimi, daha yeni Kıvanç Bey'den de ticari gayrimenkul eğitimi aldık. Bu eğitimlerin tamamında hep beraber orada olmaya çalışıyoruz. Öneminin farkındayız ve onları anlatıyoruz. Ve Metin Bey'in de tabii ki bahsettiği gibi recruiting her an, her dakika, her gün, her an ve bir senede toplam, yani geçen Broker Camp'tan bugüne kadar gayrimenkul sektörüyle hiç alakası olmayan toplamda 26 tane gayrimenkul danışmanını markamıza kazandırmayı başardık.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. Evet, ülke başkanımızın bir cümlesi bu. Yalnız yediğin her yemek haram zıkkım olsun dedi. Ben de hiç yalnız yemek yememeye çalıştım. Kahvaltım, öğlen yemeğim, akşam yemeğim. Eşimden bir helallik istiyorum. 2022'ye kadar anlaşmalıyız onunla. Hayallerimize ve hedeflerimize ulaşana kadar beni azat et dedim. Sağ olsun o da kabul etti. Buradaki broker eşittir danışman şu anlama geliyor. Biz AMP eğitimlerinde de devamlı bunu konuşuyoruz. Bir gayrimenkul danışmanının devamlı yapması gereken şey yeni insanlarla tanışmak ve onları bir potansiyel müşteriye dönüştürmek. Aslında bizim için de müşteri bir yerden sonra da gayrimenkul danışmanı ve devamlı olarak yeni insanlarla tanışmak, onlarla görüşmek ve onları birer potansiyel gayrimenkul danışmanına dönüştürmek üzerine kurulu. Devamlı olarak onlarla görüşüyorum. Yani benim portföy görüşmem eşittir recruiting görüşmeleri ve bir gayrimenkul danışmanının veri tabanı varsa benim de recruiting için var. Bir gayrimenkul danışmanının sunum dosyası varsa benim ofisimin de recruiting için var. Bir gayrimenkul danışmanının RPA'sı varsa benim de recruiting için var. Haliyle devamlı olarak onlarla bir etkileşim halindeyim. Metin Bey'in de söylediği gibi her an, her dakika, her saat, her gün recruiting. Bundan asla vazgeçmedim. Ve tabii ki ekip içinde bazı departmanlar kurduk. Bu özellikle recruiting'de de çok faydalı oldu. Batı Commercial Team'i kurduk, Bektaş Bey onun başında. Batı Proje Team ve Batı Luxury Team ekibimizde böyle takımlar kurduk. Ve özellikle departmanlaşmak, dün Gökhan Bey de bahsetmişti. Bir gayrimenkul danışmanın ofisimizi tercih etmesinde de ilave bir kaynak oluyor. Yani ticari gayrimenkulde kendini geliştirmiş birisine bizim bir ticari gayrimenkul ekibimiz var diyebildiğimiz zaman bu da açıkçası çok önemli oluyor. Ben biraz hızlanmaya çalışıyorum.
Evet, hızlanalım. Halil Bey uzat diyor ama sen yine şey yap.
Evet, hiçbir başarı bir bedel ödemeden kazanılmıyor. Ben her sabah 6'da uyanıyorum. Pazarları uykumu delicesine alıyorum, hunharca alıyorum. 7.30'a kadar uyuyorum pazar günleri. Ölümüne uyuyorum. Şampiyon bisikletçi muhteşem. Ben yani bu fotoğraftan gerçekten çok etkileniyorum. Fransa bisiklet turunu kazandıktan sonraki ayaklarının hali bu. Tabii biz daha bir şey başardık demiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama yolun çok başındayız. Ama bir bedel ödemeye razıyım ve sonuna kadar vazgeçmeyeceğim.
Bravo.
Teşekkür ederim. Evet, Coldwell Banker Batı Gayrimenkul an itibariyle 56 adet gayrimenkul profesyonelinden oluşuyor ve durmuyoruz.
Bravo.
Çok teşekkürler. Asla da durmayacağız. Bunun için metrekare gerekiyorsa metrekareyi sağladık. Bir kez daha sağlayacağız. Bunun için ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız. Tabii ki ofis direktörümüz, saha direktörümüz, diğer brokerımız, kendi aramızdaki görev dağılımımız da burada çok önemli. Saha koçluğunu daha çok Bektaş Bey vermeye, ofisteki koçluğu ve mentörlüğü Devran Hanım vermeye, ben hunharca recruiting yapmaya devam ediyorum. Evet, birbirini seven, tutkuyla bağlı, birbirine yardımcı, en önemlisi de birbirine saygılı bir ekip oluşturmak istedik. Bunu da sağladığımızı düşünüyorum, şükürler olsun. Önemli olan tek başına başarmak değil. Ben tek başıma bir hiçim, hiçbir şey başaramam. Ama ekip olduğumuz zaman gerçekten çok güçlüyüz. Bunu da arkadaşlarımızla devamlı olarak paylaşıyorum. Yolun başında 6 kişiydik. Şu anda 56 kişilik bir aileyiz. İnşallah seneye buraya da sığmayacak bir tablonun sahibi oluruz. Bu organizasyonu kurabilirsek, sizlerden öğrendiklerimizi bir parça daha uygulayabilirsek ne mutlu bizlere. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bravo.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Mümtaz Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten fark yaratan, bizim sektörde fark yaratmak ne kadar önemli. Kendisi şu anda fark yaratan bir broker ve fark yaratan bir ofis oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.